Sana bana evlenme teklif ettiği anı anlatmış mıydım?
Eda.
Efendim Suzan?
Niye kabul etmek istemiyorsun şekerim? Hı?
Neyi?
Tarık'la sen ayrıldınız. The end, infinito ve bilimum bitme nidaları. Bitti o iş şekerim, bitti. Hem boşanmayı sen de istedin. Şimdi nedir bu nostalji nöbetleri?
Ama ben onu güzel hatırlıyorum Suzan.
Ay iyi de bunu bize hatırlatmanın lüzumu ne? Hı? Yani seni dinleye dinleye, dinlediğim her aşk şarkısında, seyrettiğim her aşk filminde kız sen, esas olan Tarık oldunuz. Yani hayal gücümü sıfırın altında -25'e indirdiniz. İçim dışım Tarık'la sen oldunuz, şiştim.
Aşk olsun Suzan. Sen de mi?
Ay kusura bakma ama söylemek zorundayım Eda'cığım. Yani sen bu adamı bu kadar seviyordun da ne diye boşadın ha? Ne diye boşadın? Boşamasaydın. Hak hukuk senden yana. Boşanmak istemeyeni boşamazlar. Ama demek ki sen aşıksın. Anlatamıyorum ki. Hep aynı masal dinleye dinleye. Şiştim.
Yeter! Ay, söyleyemem ki. Hiç kimseye hiçbir şey söyleyemem. Ama onu unutana kadar sevdiğim herkesle yaşadıklarımı, düşündüklerimi paylaşmam gerek. Biliyorum sizi bayıyorum ama sihirle anlattıklarımı unutturup sonra tekrar anlatacağım. Böylelikle iki taraf da mutlu olacak. Tamam mı? Sana bütün anlattıklarımı unut Suzan. Her şeye baştan başlayacağız. Ya dinliyor musun Suzan? Sana Tarık'la tanıştığımız ilk günü anlatacağım.
Ay dur kız, pek heveslendim, şunları vereyim de geleyim.
You sigh, the song begins, you speak, and I hear violins. It's magic. The stars desert the skies and rush to nestle in your eyes.
Nerede kaldın Eda? Nerede kaldın?
Geldim.
Nihayet.
Hayret, bu saate kadar kim dinleyebildi seni?
Ben seninle küsüm ama söyleyeyim. Suzan öyle iyi bir kadın ki bu saate kadar her şeyi tane tane anlattım başından beri ve gıkını çıkarmadan beni dinledi.
Aa, gelir gelmez hemen odana mı çıkıyorsun? Gel buraya gel. Sana harika haberlerim var. Sadık istifa etti. Umur da onları evinden çıkartıyor.
Aa, bunun nesi iyi haber?
Ah, o şapşala kim iş verir? Betüş kocası işsiz kalınca onu boşar, o da yuvasına ana kucağına döner.
Hiç heveslenme anne. Betüş'le enişteminki gerçek aşk. Gerçek aşıklar hiçbir zaman ayrılmazlar.
Sen öyle san. Ayrılık senin başına vurmuş.
Gel babacığım.
Aa, babanı nereye götürüyorsun?
Odama.
Ay, bırak kalsın burada. Yukarıda o odada böyle yatak altlarında falan sıkılır. Burada dolaşsın işte, keyfine baksın.
İstemez Dudu, istemez. O gidince beni istiyorsun değil mi? Ha, ben kızımın yanına çıkacağım.
Gördün mü anne?
Gel kızım, gel hadi, gel hadi.
Ben ne yapacağım şimdi tek başıma? Aa, Perihan'ı çağırırım, sıkılmam. Perihan! Perihan!
Eda, haber verdin mi Perihan'a, gelecek mi?
Gelecek gelecek birazdan.
Söyle ona doğru senin odana gelsin. Annene görünürse planım bozulur. Onunla yalnız konuşmam lazım.
Ay baba çok merak ettim. Ne planı bu?
Sen Perihan'ı buraya çağır, birazdan öğrenirsin.
Perihan teyze. Perihan teyze.
Perihan! Peruş! Ay nerede bu kadın?
Ay Dudu'ya mı bakayım, Eda'ya mı şaşırdım. Ne oluyor Allah aşkına?
Perihan teyze sakın anneme gözükme. Direkt benim odama gel olur mu? Babam seninle özel bir şey konuşacakmış.
Tamam, geldim.
Hadi Perihan inat etme gel. Yalnızım işte, sıkılıyorum.
Kafam allak bullak oldu. Ne oluyor Allah aşkına?
Bir şey olduğu yok Perihan teyze. Annem her zamanki gibi yalnız kalmıştır. Arkadaşı olmadığı için de seni çağırmıştır.
Ha iyi valla. Yanında Umur varken arayıp sormak aklına gelmez. İşi düştü mü peroş da peroş. Yani çok kızıyorum artık ama.
Perihan teyze 400 yıldır anneme hala alışamadın mı? O öyle.
Ah, ben de seni tam bunun için çağırdım Perihan.
Ha, hakikaten Taceddin'cim ne konuşacaktın benimle öyle özel bakayım sen?
Nasıl desem, nereden başlasam bilmiyorum. Sana bir teklifte bulunacağım ama beni yanlış anlamanı istemiyorum.
Ne teklifi hayatım?
Benim sevgilim olur musun Perihan? Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.